Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Aralık Pazar ABD Gulfstream Park Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyana bakacağız. 21.54'te 4. koşuyla başlayacak. 3. koşuyla da 7'li plasenin ilk ayağı başlıyor 21.26'da. Burada 3 numaralı Bob Marco var. Arkadaşlar, Arrogate yavrusu Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Luis Saez'le kariyerinin ilk startında büyük bir ihtimalle yeterli olur. Yedili plasenin ilk ayağında koşuya baktığımızda koşu 50 bin dolarlık bir maiden satış koşusu, toplam ikramiye 43 bin dolar. Bob Marco, Todd Pletcher'ın antrenör ettiği 3 numaralı Bob Marco Luis Saez'le start alıyor. Son startında 1000 metredeki çalışmasını 1.03.46 ile tamamlamış. 250 bin dolara satın alınan bir isim. Günün öne çıkan ismi yedili plasenin ilk ayağı için. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı bir açık koşuyla başlıyor, stakes koşuyla başlıyor. 3 yaşlı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte. Koşuda 9 isim start alacak. 6 numaralı Lady Spade Spare ile başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu 100 bin dolarlık bir stakes koşu. Tropical Park Oaks adı altında koşulacak. 6 numaralı Lady Spade Spare kariyerinde 4 kez start almış. 4'ünü de kazanmış, rahat kazanmış bir isim. Bu kazandığı koşular grup 1 ve grup 2 koşu da var içerisinde. Bir de 62.500'lük şartlı satış koşusu, bir de 3 grup 1 maiden koşu var. 1400 metre çim pisti 1.20.93'te, 1600 metre çim pisti 1.34.61, 1700 metre çim pisti de 1.42.04 derecesiyle kazanmış. Son startında da 1400 metre tapete pistte 1.21.03 ile grup 2 kazandığı koşu 4 boy farkla. Bu koşuların tamamı Woodbine'da, Kanada'nın Woodbine Hipodromu'nda yapılmış. Emma Jane Wilson'la start alıyor. 6 numaralı Lady Spade Spare. 3 numaralı Breaker of Chains Tyler Gaffalione ile start alacak. Bir önceki startında 1600 metredeki maiden koşu, üst grup bir maiden koşu 135 bin dolar toplam ikramiyeli 1.34.37 derecesiyle yaklaşık 3 boy farkla kazanıyor aynı jokeyle. Favori olduğu koşu, bir önce start aldığı koşu. Bir numaralı Stunning Princess Michael Vasquez ile start alıyor. O da iki önceki startında 55 binlik bir maiden koşuyu 1600 metre çim pisti 6 Mart'ta 1.35.23 derecesiyle kazanıyor. Son startında da 25 binlik bir şartlı satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. Cairo Prince yavrusu bir numaralı Stunning Princess.
5 numaralı In the Winner Circle Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Son startında 1670 metre tapeta pistteki bir Black Type koşuyu 1.42.17 derecesiyle boyun farkıyla kazanıyor. Aynı koşuda ikinci olan Mademoiselle Nova var. 2 numaraydı yanılmıyorsam. 2 numaralı Mademoiselle Nova Edwin Gonzalez ile start alıyor. In the Winner Circle'ın kazandığı koşuda ikinci oluyor. 1670 metre tapeta pistte. Ondan önceki iki startını da 1500 metre çim pistte 1.29.80, 1.31.47 dereceleriyle üst grup koşular. Biri maiden, biri de şartlı olmak üzere kazanan bir isim. Into Mischief yavrusu Mark Casse'nin antrenör ettiği bir isim ve son olarak burada 9 numaralı Toby's Heart, Javier Castellano ile şans verdiğim son isim ikinci altılı ganyanın birinci ayağında. O da 1300 metre çim pistteki bir önceki startındaki bir black type koşu 500 bin dolar toplam ikramiyeli 1.14.75 derecesiyle kazanıyor. Favori olduğu koşu son startında da yine favori olduğu grup 3 koşuda dördüncü oluyor. 9 numaralı Toby's Heart. Zor bir koşu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte start alacak. Koşuda 10 isim start alıyor. 2 numaralı Never Change ve 9 numaralı Outperform ekürü olmak üzere 10 isim start alıyor. Ekürlere yer vereceğiz burada ilk öncelikli olarak 9 numaralı Outperform. İlk yer vermek istediğim isim. Koşuya baktığımızda koşu 60 bin dolarlık orta grup bir maiden koşu. Ekürlerden 9 numaralı Outperform Javier Castellano ile start alacak. Kariyerin ilk startında favori olduğu koşuda 80 binlik bir maiden koşuda 1400 metrede bir dördüncülüğü var. Daha sonra 10 numaralı Strong Light Paco Lopez'le şans verdiğim diğer bir isim. 1700 metre kum pistteki kariyerinin ilk startında bir boy farklı üçüncülüğü var. 1 numaralı Galt Junior Alvarado ile start alıyor. William Mott'un antren ettiği bir Medaglia di Oro yavrusu. 7 numaralı Pacos Pico Luis Saez'le start alıyor. 1200 metre kum pistteki kariyerinin ilk startında üçüncülüğü var. 8 numaralı Half Moon Emisael Jaramillo ile start alıyor. İki isme daha yer vereceğiz burada. 6 numaralı Vinit Angel Arroyo ile start alacak olan bir isim ve son olarak 3 numaralı Poseidon Sun Martin Ramirez ile bu koşuda şans verdiğim son isim Maiden koşuda son iki ismi sürpriz olarak ilave ettim. İkinci ayağa.
Geldik ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pisti bir şartlı satış koşusu. Koşuda 8 isim start alıyor. 2 numaralı Perfectly Majestic ve 5 numaralı Grand Malbec ekürü olmak üzere 8 isim start alıyor. Burada büyük bir ihtimalle 7 numaralı Mr. Tito favori çıkacaktır arkadaşlar. Luis Saez'le start alan. Koşuya baktığımızda koşu vasat seviyede bir satış koşusu, 6250 dolarlık toplam ikramiyesi 21.000 dolar olan 7 numaralı Mr. Titos Luis Saez'le start alıyor. Bir önceki startında 62.250'lik koşu aynı değerde bir koşuyu boyun farkıyla kazanıyor. Son startında bir ikinciliği var. Her ikisi de 1600 metre kum pistte bu koşularının. Bir de 4 numaralı Malibu Max Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Son startında o da 6250 bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuyu 1600 metrede 1.36.19 derecesiyle bir boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu son startı Junior Alvarado ile bugün de aynı jokey ile start alacak olan bir isim. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. İki yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu, 1400 metre kum pistte start alacak. Koşuda 8 isim start alıyor gördüğünüz gibi. American Icon'la başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu 60 bin dolarlık orta grubun biraz üzerinde bir maiden koşu. 8 numaralı American Icon kariyerinde ilk kez start alıyor. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir isim. Luis Saez'le start alacak olan bir Gun Runner yavrusu, 400 bin dolara satın alınmış bir isim. 6 numaralı Red Line Overdrive Emisael Jaramillo ile start alacak. 1300 metre kum pistteki kariyerin ilk startında 90 binlik bir 3 grup maiden koşuda dördüncülüğü var. Favori olduğu bir koşu Nyquist yavrusu. 3 numaralı Uranium Paco Lopez'le start alıyor. Kariyerinde 3 kez start almış. İkisi 1100 metrede, bir sonuncusu 1600 metre, tamamı kum pistte. Üçünde de ikincilikleri olan bir isim. Mutlaka yazmanız gerekir diye düşünüyorum. Son olarak da 2 numaralı Happy Boy Rocket, Run Happy yavrusu William Mott'un antrenör ettiği bir isim. Junior Alvarado ile kariyerinin ilk startında 4. ayakta son önereceğim isim. İkinci altılı ganyanın 5. ayağı da bir şartlı koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre tapeta pistte start alacak. Koşuda 10 isim start alıyor. 7 numaralı Midday Image'la başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu 34 bin dolarlık bir şartlı koşu, toplam ikramiyesi. 7 numaralı Midday Image son 3 startını kazanmış bir isim. Bunlar handikap koşular. 1800 metre çim pisttekini 1.49.11 ile 2200 metre çim pisttekini de 2.22.62 ile son startında da 1700 metre çim pistteki koşuyu 1.39.82 ile üçünde de kazanmış, üçünde de kazanmış bir isim. 7 numaralı Midday Image. 4 numaralı Attentive Tyler Gaffalione ile start alacak. Midday Image'in kazandığı 95 bin dolarlık koşuda üçüncülüğü var. 4 numaralı Attentive'in Michael Maker antrenöründeki bir isim. Tyler Gaffalione ile start alıyor. 2 numaralı Sir Seamus Edwin Gonzalez ile start alacak. 1400 metre tapete pistte son startında bir ikinciliği var. Son olarak burada 5 numaralı Light Fury Junior Alvarado ile şans verdiğim son isim. İkinci altılı ganyanın 5. ayağında. Son ayağa geldik. Bir derbi koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte start alacak. Koşuda 15 isim start alacak gözüküyor. Burada günün tekini söyleyeceğim. Koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Tropical Park Derby. 2 numaralı Never Surprised oldukça üst grup koşularda start almış son startlarında ve fazla yıpranmamış. 2021 yılında 4 kez koşmuş. İkisi grup 3, bir grup 2 ve Black Type koşu. Son startındaki Black Type koşuyu 1700 metre çim pistte 1.40.75 derecesiyle 6 boydan fazla bir farkla kazanmış. Favori olduğu bir koşu. Ondan önce de grup 1 koşu, grup 2 koşuda ikinciliği var. Boyun farkıyla 1800 metre çim pistte bir önceki startında. Ondan önceki startında da 1700 metre çim pistte bir grup 3 koşuda bir boy farklı ikinciliği olan bir isim. Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim büyük bir ihtimalle bu grupta koşuyu kazanacaktır Luis Saez'le diye düşünüyorum. 2 numaralı Never Surprise'ın. Amerika at yarışlarına bahis yapıyorsanız xbracing.com web sitemiz var. Bu sitenin kullanılmasıyla ilgili kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xbracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde. Benim size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı bir açık koşu, stakes koşuyla başlayacak. 6 numaralı Lady Spade Spare, 3 numaralı Breaker of Chains, 1 numaralı Stunning Princess, 5 numaralı In the Winner Circle, 2 numaralı Madame Elesa Nova ve 9 numaralı Toby's Heart.
İkinci ayakta 9 numaralı Outperform ekürlerden 2 numaralı Never Change ile eküri, 10 numaralı Strong Light, 1 numaralı Galt, 7 numaralı Pacos Pico, 8 numaralı Half Moon, 6 numaralı Winit ve 3 numaralı Poseidon Sun. Üçüncü ayakta 7 numaralı Mr. Titos ve 4 numaralı Malibu Max. Dördüncü ayakta 8 numaralı American Icon, 6 numaralı Red Line Overdrive, 3 numaralı Uranium ve 2 numaralı Happy Boy Rocket. Beşinci ayakta 7 numaralı Midday Image, 4 numaralı Attentive, 2 numaralı Sir Seamus ve 5 numaralı Light Fury. Son ayakta da Never Surprise 2 numaralı tek olarak önereceğim isim. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Yarınki Mahoney yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.